İran Devrim Muhafızları Ordusu, kara, hava ve deniz kuvvetlerinin aynı zamanda siber elektronik birimlerin de katılacağı geniş kapsamlı Büyük Peygamber on yedi tatbikatını başlattığını duyurdu. yirmi Aralık'ta başladığı duyurulan tatbikatın beş gün sürmesi planlanıyor. Devrim Muhafızları Ordusu yetkililerinin tatbikata ilişkin açıklamasında İran Devrim Muhafızları Ordusu, kara, hava ve deniz kuvvetleri, Hürmüzgan, Buşehir ve Huzistan kıyılarında stratejik düzeyli müşterek sızma operasyonları gerçekleştirecektir ifadeleri kullanıldı. Bununla beraber tatbikat süresince yerli imkanlarla üretilen sistemlerin test edileceği de vurgulanarak ordunun hazırlık durumunun en üst düzeye çıkarılmasının amaçlandığı belirtildi. Askeri tatbikatta senaryo dahilinde kara ve denize konuşlandırılmış hareketli ve sabit düşman hedefleri SİHA, balistik füzeler ve sürat tekneleri ile vuruldu. Bu kapsamda Fatih sınıfı balistik füzeler tatbikatta yer aldı. Ayrıca Muhacir altı sınıfı SİHA'lar kullanılarak dikey bombalama yöntemi dahilinde belirlenen hedefler etkisiz hale getirildi. Tatbikatta aynı anda iki hedefi vurabilen SİHA'lar da kullanıldı. Ancak bu SİHA'ların ismi açıklanmadı. İran nükleer programı konusunda başlatılan Viyana görüşmeleri yedinci turunda da çıkmaza girerken İran tam da bu süreçte Büyük Peygamber on yedi tatbikatını düzenledi. Tatbikatta özellikle iki kritik hedef görülmektedir. Bunlardan birincisi Basra Körfezi kıyılarında düzenlenebilecek olası helikopter indirme operasyonlarına karşı savunma ve hazırlık derecesini arttırma, ikincisi de Basra Körfezi'nde erişim engelleme ve alan hakimiyetini sağlamak üzere manevra kabiliyetlerini geliştirmek şeklinde sıralanabilir. Bu doğrultuda tatbikatta geçtiğimiz günlerde donanma envanterine dahil edilen gemi savar seyir füzelerinin entegre edildiği Zülfikar ve Aşure sınıfı sürat tekneleri savaş senaryoları gereği belirlenen düşman hedeflerini vurdu. Gemi savar seyir füzeleri ve torpidolarla donatılmış birçok sürat teknesinin eş zamanlı, asimetrik ve hibrit anlamda oluşturduğu mobil ve sürü tehditler İran'ın özellikle Basra Körfezi'ndeki caydırıcılığını göstermek üzere şekillenmektedir. Nitekim alan hakimiyeti ve erişim engelleme hedefleri önceden Basra Körfezi'nde düzenlenen tatbikatlarda da olduğu gibi bu tatbikatta da vurgulanan öncelikli hedef olarak karşımıza çıkmaktadır.